Merhaba 7. sınıf öğrencileri. 4. ünite Wild Animals kelimeleriyle karşınızdayım. Defter ve kitaplarınız hazırsa haydi başlayalım. Hayvan sınıflarıyla başlayalım. Birds, kuşlar. İlk kuşumuz seagull, martı. İkinci kuşumuz owl, baykuş. Eagle, kartal. Stork, leylek. Pigeon, güvercin ve falcon da şahin demek. Mammals grubu ise memeliler. Hangi hayvanlarımız var? Lion, aslan, cheetah, çita, giraffe, zürafa, rhino, gergedan ve bear, ayı. Evet, elephant ve tiger da fil ve kaplanı diğer memeli hayvanlarımız. Tabii ki başka memeli hayvanlarımız da var ama ben sadece bunları videoya aldım. Devam edelim. Marine animals ve denizde yaşayan hayvanlar, suda yaşayan hayvanlar, dolphin, yunus, seal, fox, shark, köpek balığı ve whale da balina. Reptiles grubu sürüngenler. Hangi hayvanlarımız var? Crocodile, lizard and snake. Timsah, kertenkele ve yılan da bizim sürüngenlerimiz. Body parts yani vücut organları, hayvanlara ait vücut organlarına bakalım. Kaplan üzerinde bazı vücut organlarını gösterelim. Leg, bacak, paw, pati. Bu kedilerin hepsinde var. Stripe, çizgi demek ve tail da kuyruk. Papağan üzerinde diğer vücut organlarımıza bakalım. Genelde bu vücut organları kuşlarda var. Neler var? Beak, gaga var. Wing, kanat, claw, pençe ve feather da tüy. Diğer vücut organlarımızı fil üzerinde gösterelim. Ear, kulak, tusk ya da ivory, fil dişi. Bu sadece file özgü. Tusk ya da ivory. Genelde testlerde veya sorularda tusk, ivory diyorsa bu direkt elephant yani fildir. Hayvan tahmin etmemizi istiyorsa ve yine trunk, fil hortumunda yine sadece belli başlı hayvanlarda var. Spot, benek ve hump, hörgüç. Hump da develere ait bir vücut organı. Skin, deri, horn, boynuz ve fur, kürk. Fin, yüzgeç ve scales da pullu deri, pul demek. Peki habitats yani yaşam alanı, hayvanların yaşadığı yerlere bakalım. Ocean, okyanus, forest, orman, desert, çöl, jungle, balta girmemiş orman, savanna, geniş çayır. Belgeseller izleriz böyle aslanların olduğu belgesellerde. Zaten buraya saklanarak avlarını yakalamaya çalışırlar. Mountain, dağ ve Arctic'te kutup ya da buzul demek. Gelelim diğer kelimelere. Enormous, devasa. Mammoths were enormous animals. Mamutlar devasa hayvanlardı. Değil mi? Fillerin atası. Heavy, ağır. Students carry heavy school bags. Öğrenciler ağır okul çantaları taşırlar. Sizde çantanız ağır mı? Wild, vahşi. Lions, zebras and hippos are wild animals. Yani aslanlar, zebralar ve su aygırları vahşi hayvanlardır. Bakın burada vahşi hayvanları görüyoruz. High, yüksek. My kite flies high in the sky. Uçurtmam gökyüzünde yüksekte uçar. Sharp, keskin.
Crocodiles have got sharp teeth. Timsahlar keskin dişlere sahip. Herbivore, otçul. Cows and sheep are herbivores. İnekler ve koyunlar otçuldur. They eat grass. Onlar ot yerler. Carnivore, etçil. Lions and tigers are carnivores. They eat meat. Kaplanlar ve aslanlar etçildir. Onlar et yerler. Omnivore, hem etçil hem otçul. Omnivores can eat animal or vegetable food. Omnivores'lar yani hem etçil hem otçul olanlar hayvan ya da vegetable food yani sebze yemeği. Yani otla beslenirler. Mesela ayılar, değil mi? Hem meyve yerler hem de balık veya diğer küçük hayvanları yiyebilirler. Extinct. Bu da çok önemli bir kelime ünitemiz için. Nesli tükenmiş. Dinosaurs became extinct for millions of years. Yani dinozorlar milyonlarca yıldır, değil mi, nesli tükenmiştir. Burada nesli extinction, soy tükenmesi. Hunt, avlamak. Cats like to hunt mice and birds. Kediler fareleri ve kuşları avlamayı severler. Burada neydi bu hayvan? Sırtlan mıydı? Bunların avlamış olduğu bir hayvan görüyoruz. Survive, hayatta kalmak. These plants cannot survive in very cold conditions. Bu bitkiler çok soğuk havalarda hayatta kalamazlar. Destroy, tahrip etmek. Humans destroy forests to make farmlands. İnsanlar tarım arazileri yapmak için ormanları yok ederler. Diğer kelimemiz species, tür. Mountain gorillas are an endangered species. Dağ gorilleri nesli tükenme tehlikesinde olan türlerdir. Cold-blooded, soğukkanlı. Cold-blooded animals depend on the temperature of their immediate environment. Yani soğukkanlı hayvanlar etraflarındaki çevredeki sıcaklığa bağlıdırlar. Yani mesela yılanlar, değil mi? Ne olmaz? Yazın değil mi? Toprak altında serin yerlerde yaşarlar. Warm-blooded, sıcakkanlı. Birds and mammals are warm-blooded. Kuşlar ve memeliler ise sıcakkanlıdır. Vertebrate, omurgalı. A dog is a vertebrate animal. Bir köpek omurgalı bir hayvandır. Yani bunun, değil mi, omurgası var. Endangered, soyu nesli tehlikede. Many endangered species now face extinction. Pek çok nesli tehlikede türü şu anda soy tükenme tehlikesiyle karşı karşıya. Prey, av, kurban. The big bird carried its prey in its claws. Büyük kuş avını pençelerinde taşıdı. Cage, kafes. Nightingales will not sing in a cage. Bülbüller kafeste şarkı söylemeyecektir, yani ötmeyecektir. Protect, korumak. Footballers often wear shin pads to protect their legs. Futbolcular bacaklarını korumak için sık sık tekmelik giyerler. Save, kurtarmak ya da korumak, muhafaza etmek anlamında var. We should save trees for a better world. Daha iyi bir dünya için ağaçları kurtarmalıyız, korumalıyız. Pollute, kirletmek. Pesticides can kill wildlife and pollute the atmosphere.
Tarım ilaçları vahşi yaşamı öldürür ve atmosferi kirletir. Pollution da kirlilik demek. Hangi tür kirlilikler var? Water pollution, su kirliliği, air pollution, hava kirliliği ve soil ya da land pollution, toprak kirliliği. Damage, zarar vermek. Smoking can seriously damage your health. Sigara içmek ciddi şekilde sağlığınıza zarar verebilir. Evet, ailenizde sigara içen varsa mutlaka uyarın. Vaccinate, aşılamak, aşı yapmak. We need to vaccinate our dog. Köpeğimizi aşı yaptırmamız, köpeğimizi aşılatmamız gerekiyor. Educate, eğitmek. Parents should educate their children to behave well. Aileler çocuklarını iyi davranması için eğitmeliler. Poisonous, zehirli. Some mushrooms are good to eat, some are poisonous. Bazı mantarlar yemek için iyidir ama bazıları da zehirlidir. Buna dikkat edelim. Adopt, sahip çıkmak. Don't buy pets from the pet shops. Don't buy pets from the pet shops. Adopt street animals. Pet shoplardan evcil hayvan satın almayan sokak hayvanlarını evlat edinin, sahip çıkın. Marine, denize ait. Seals and whales are marine animals. Yani foklar ve balinalar denize ait hayvanlardır. Yani deniz hayvanları, denizde yaşayan hayvanlardır. Look after, ilgilenmek. We look after the neighbor's cat while they're away. Komşularımızın kedisine onlar uzaktayken bakıyoruz, ilgileniyoruz. Keep, tutmak. Students should keep their desks clean. Öğrenciler sıralarını temiz tutmalılar. Climate change, iklim değişikliği. Climate change could have disastrous effects on Earth. İklim değişikliğinin dünya üzerinde çok tehlikeli felaket etkileri olabilir. Respect, saygı duymak. Respect yourself or no one else will respect you. Kendine saygı duy, yoksa hiç kimse, başka hiç kimse sana saygı duymayacak. Prevent, önlemek. Learn from the mistakes of others. Başkalarının hatalarından öğren and prevent your own. Ve kendi hatalarını engelle, önle. Farmland, tarım arazisi. People cut down trees to make farmlands. İnsanlar tarım arazisi yapmak için ağaçları kesiyorlar. Bakın burada cut down, kesmek. Plant, dikmek. We need to plant some more trees here. Buraya daha fazla ağaç dikmemiz gerekir. Siz de mutlaka dikili bir ağacınız olsun. Wear, giymek. Trainers are so comfortable to wear. Spor ayakkabılar, değil mi? Giymek için çok rahat, konforlu. Thank you for watching. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Hepinize iyi dersler.